Günaydın. Ben cilt tamircisi Esra Deniz. Bugün sizlere Happy Face bakım protokolünde olan göz ve boyun bakım şeklinden bahsedeceğim. Göz morluğu tüm kadın ve erkek demeden hepimizin çok problem yaşadığı bir durum. Eğer göz altındaki koyu halkalar genetik ise bunun formülünü bulmak çok zor. Eğer ki kişide genetik faktörlerden kaynaklanan gözaltı morarması, gözaltı koyu halka ya da gözaltı torbalanması varsa bunun kalıcı olarak çözümünü bulmak gerçekten çok zorlandığımız bir konu. Ancak Happy Face göz bakımı protokolünde kan dolaşımına bağlı olarak kan akışını hızlandırarak yaptığımız bakımda akışa bağlı olan ödem, göz morluğu, bunların hepsini yok etmeye yardımcı oluyor. Happy Face göz bakımında kan dolaşımını hızlandırdığımız için göz altındaki kan akışı hızlandıkça ciltte ciddi bir aydınlanma yaratıyor. Bu da gözlerin daha canlı görünmesine sebebiyet veriyor. Bazı cilt tiplerinde ya da bazı ilaç kullanımları sonucunda yüz fazlasıyla ödem topluyor. Bu ödeme bağlı olarak göz altında torbalanmalar meydana geliyor. Bu torbalanmaları yok edebilmek için oradaki kan akışını hızlandırmak gerekiyor. Bu bakım şeklinde sadece göz için uygulanan LED ışık ve titreşim sistemine sahip bir cihazla derinin alt katmanlarına oradaki dolaşımı hızlandıran ürünler gönderiyoruz. Derinin dermis tabakasına kadar inip orada hapsolması ve daha bir sıkı görüntüye sahip olmasına sebep oluyor. Yaptığımız bu göz bakımında düşük kaş görüntüsü insanlarda çok üzgün bir görüntüye sahip oluyor. Eğer ki cerrahi bir işlemden kaçınıyorsanız ya da bundan korkuyorsanız Happy Face göz bakımında oradaki kolajenleri ve kasları uyararak kaşlarda da üzgün o kaş düşüklüğü görüntüsünden kurtulmak mümkün.
Göz kapak düşüklüğü aynı zamanda göz kapağının üzerindeki deri çok fazla ince olduğu için oraya cerrahi işlemlerin haricinde şimdiye kadar çok ciddi bir uygulamalar yoktu. Ancak az önce de bahsettiğim gibi bu bakımda kullandığımız LED ışınları ve titreşim ve ısı kaynaklı olan bu cihaz ve ürünle beraber ciltteki yumuşak görüntüyü yok ediyor ve kaşları daha çok yukarıya kaldırıp lifting etkisi yaratıyor. Yine bu bakımda lifting etkisini kaşlarda da ve kaz ayaklarında oluşan ince çizgilerde de açmak mümkün. Bu yüzden de bu göz bakımı çok ihmal edilmemesi gereken bir faktör. Gözaltı morluğu, gözaltı torbalanması genetik değilse çözümü mümkün. Bu durumda elastike kaybına sebep olur. Cerrahi olmayan bazı işlemler vardır. Bunların en başında radyo frekans uygulaması gelir. Yine derinin alt katmanlarına gönderilen ışın LED sistemi, ısı ve ses dalgalarıyla, dalga boyutlarıyla oradaki kolajenleri, kopmak üzere olan kolajenleri uyarır, hücre yenilenmesini arttırır, kolajenlerin daha hızlı üretimini sağlar. Bu da cilt üzerindeki gerginliğe sebep olur. Derinin daha sıkı, daha gergin bir görüntüye sahip olur. Özellikle boyun bölgesinde çene altında gıdı dediğimiz bölgeye toplanan yağların eritilmesi masajla beraber radyo frekans dalgalarıyla ve oradaki kolajenleri uyaracak ürün kombinasyonuyla yapmak mümkün. Ben cilt tamircisi Esra Deniz. Bugün size Happy Face bakım protokollerinden, göz bakımı ve boyun bakımından bahsettim. Herkese sağlıklı günler diliyorum.